Merkez üssü Meram'ın Kızılören Mahallesi olan beş virgül bir büyüklüğündeki depremden etkilenen vatandaşlar için devletin tüm kurumları seferber oldu.
Tespiti daha dün akşam falan yeni bitirdik.
Konya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ercan Uslu, Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, AFAD İl Müdürü Yıldız Tosun'la Çevre Şehircilik İl Müdürü Hülya Şevik, deprem bölgesinde vatandaşlarla bir araya geldi.
Konteyner istenecekse vatandaşlar.
Kızılören Mahallesi'ne yapılan ziyarette hasarlı evlerle ilgili sürecin nasıl işleyeceği hakkında vatandaşlara bilgilendirme yapılırken taleplere yönelik raporlar hazırlandı.
Allah'tan gelin ne diyelim.
Zor işler olmasa.
Ama başkanım çok korktuk ya.
Çok kötü oldu ya. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık.
Var. Korktuk, hepimiz korktuk.
Hepimiz korktuk.
Hep yani çocuğu, büyüğü, yaşlısı.
Hala şokunu yaşıyoruz.
Hiçbir şey yoktu ya. Nasıl bu sallandı?
Allah afatından korusun.
Depremin meydana gelişinin hemen ardından bölgeye giden ve o günden bu yana vatandaşların istekleriyle birebir ilgilenen Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Cuma namazının ardından cemaatle sohbet etti.
AFAD'dan yani Kızılay'dan sizden memnunuz. Bunda yani hükümetten, devletten sıkıntımız yok.
Kızılören'de acil yıkım kararı alınan yapılar belediye ekiplerince yıkılıyor. Evleri oturulamayacak durumda olan vatandaşlardan dilekçe toplanıyor.
Dilekçeler toplanıyor. İnşallah hiç kimsenin mağdur olmayacağı bir şekilde başka ilave sıkıntılar varsa onları da dinledik. Ee, bir çalışma yapıp tekrar bilgilendireceğiz ve e, bu vesileyle Kızılören'imize ve diğer e, hasar gören ev sahiplerine geçmiş olsun diyoruz.